Aslan balıklarının Antalya Körfezi'nde, falez bölgesinde bundan 11 yıl öncesinde buralarda görmediğimiz bir canlı, 2-3 yıldan beri her yerde rastladığımız, görseli güzel olan bir canlı, hızlı ürediği için var olduğu noktada balıkların yavrularını yediği için oradaki habitatın ciddi bir tehlike altına sokabiliyor. Habitat bakımından predatör olarak en yukarıda bulunan canlılardan biri. Bugün Alican'la birlikte ne kadar çok olduklarını görüntüleyeceğimiz bir dalışı gerçekleştireceğiz.
Bugün Antalya Falez bölgesinde sezon açılmadan hemen önce yapacağımız bu dalışta özellikle aslan balıklarının üreyip üremediğini bakacağız. İstilacı türler denizlerin ısınmasıyla Akdeniz sularında fazlasıyla görülmeye başlandı. Bölgedeki yayımlarını gözlemlemek, aynı zamanda sualtı görüntüleme açısından bize oldukça fazla poz veren bu canlıların ileriki safhada ekonomiye kazandırılması, restoranlarda, çeşitli aksesuarlarda gösterilmesi açısından farkındalığını yaratmaya çalışacağız. Bu bölgede son zamanlarda sürüler halinde gözlemlendi. Ekosistemi tahrip eden bu canlıların görüntülemesini yaparak hocamız İsa Alemdar'la birlikte Star Diving'de bir dalış gerçekleştireceğiz bugün.